Hikayeler, yollar, tesadüfler, karşılaşmalar. Yenal Bilgici ile Sıfır Sayı başlıyor.
Merhaba, ben Yenal Bilgici. Burası Sıfır Sayı. Bugün benim hayatta en sevdiğim yazar olan Paul Auster'dan konuşmak istiyorum. Geçen sene bugün 30 Nisan'da aramızdan ayrılmıştı. Onu hem anmak hem de edebiyat dünyasında neden çok önemli bir yer kapladığını anlatmak isterim bugün. Ama önce bir Paul Auster hikayesinden bahsedelim ya da bir soru soralım. Ya böyle bir soru sorulabilir mi bilmiyorum ama benim aklıma takılan bir şeydir. Sizce edebiyat tarihindeki en güzel kitap okuma şekli hangisidir? Eğer varsa böyle bir soru, bendeki yanıtı bir Paul Auster hikayesinden geçiyor. Bir romanından geçiyor diyelim. Ay Sarayı isimli romanından. Orada bir karakter var. Marco Stanley Fogg ismi. Genç bir adam. Onun kitap okuma şeklini edebiyat tarihindeki en güzel kitap okuma olarak kabul ediyorum. Şimdi birazcık bu karakterden bahsedeyim. Çok romandan bahsetmemeye çalışarak, çok spoiler vermemeye çalışarak. 20'li yaşlarında bir karakter bu. Hayatta yolunu kaybetmiş bir karakter. Babasını da tanımamış. İşte annesinin de ölümünden sonra hayatta bir yaprak gibi savrulmaya başlayacakken bir caz müzisyeni dayısı var. Onun yanına taşınıyor. Eksantrik bir adamın yanına. Onun verdiği güvenle birazcık hayata tutunuyor ama nihayetinde dayı da ölüyor. O da öldükten sonra bu Fogg karakteri, Marco Stanley Fogg, hayatta tamamen amaçsız kalıyor. Parası da bitiyor. Kendinde bir çalışma iradesi de bulamıyor. Bir yaşama iradesi de bulamıyor aslında. Sonra bir karar veriyor. Dayısının evine kapanıyor. Zaten dışarıya adım atmak istemeyen bir karakter. Oradaki mobilyaları satıyor hayatta kalmak için. Yavaş yavaş o parayı bitirmeye başlıyor. Bu arada dayısının geniş bir kitaplığı var. Bu işte kendisine miras kalan diyelim. Toplamda 1492 kitap var o kitaplıkta. Bu da ilginç bir rakam, onu hiç unutmadım. Şimdi onları satmıyor. Şöyle bir karar vermiş. Bütün hepsini okuduktan sonra hayatıyla ne yapacağına karar verecek. Şimdi hepsini sırayla tek tek okuyor. Bir ev düşünün. Evde başka hiçbir şey yok. Sadece kitaplar var. Hatta kitapları koltuk yapıyor, yatak yapıyor, üstünde yatıyor. Ve onların tek tek azaldığını düşünün. Okuduktan sonra götürüyor, cüzi rakamlara satıyor. Birazcık yiyecek alacak kadar para kazanıyor en fazla. Yani böylece hani bütün kitaplığı gerçek anlamda yiyip bitiriyor. İnsanlara bu kitabı, Ay Sarayı'nı şiddetle tavsiye ediyorum. Benim hayatta en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Hele hele Paul Auster'ı hiç okumamışlara hani çok daha şiddetle diyeyim tavsiye ediyorum. Hatta ne duruyorsunuz demek istiyorum.
Şimdi gelelim esas soruya, o büyük soruya. Neden Paul Auster? Dünyanın en büyük yazarı mı? Değil. Bence değil. Yani bir Tolstoy, bir Kafka, bir Jane Austen değil. Ki bu arada kitapçılarda, kütüphanelerde Jane Austen ile Paul Auster hep yan yana durur. Onlar böyle yan yana durduğu için sürekli ben de onların çok iyi arkadaş olduklarını düşünüyorum. Yani saçma <laughs> bir düşünce ama böyle yan yana duran yazarların kendi aralarında bir tür ilişki tesis ettiklerini düşünüyorum. Austen Auster da hep yan yanadır. Bu arada hep Auster diyorum ama benim hep Auster diyesim var. Çünkü içimdeki kafa sesim hep öyle diyor. İlk öyle öğrenmiştim bunu. Paul Auster. Şimdi bazı şeyleri yanlış bilirsiniz ama sizin olur ya. Mesela John Berger tabii esası ama ben de John Berger. Bunu değiştirmek de istemiyorum. Bazen böyle John Berger dediğin zaman böyle malumat furuş gibi oluyor gibi hissediyorum. Halbuki alakası yok. Yani doğrusunu söylüyorsun. Mr. No aynı şekilde çizgi roman. Yani Mr. No deniyor ama yani Mr. No'dur o. Belki bu E sesiyle bir ilgisi var bunun. Tam bilemiyorum ama Paul Auster hep diyesim var. Neyse burada herhalde arada bir şaşırıp Paul Auster derim. Bazen biraz daha malumat furuş görünüp Paul Auster, hatta Paul Auster derim Amerikalıların söyleyişiyle. İşte bu Paul Auster aslında işte dedim ya Tolstoy, Kafka değil belki. Hatta belki çağdaşlarının bile altında sayılabilir. Yani bir Marquez, bir Margaret Atwood da sayılmayabilir. Yani hatta bizdeki Orhan Pamuk'un da edebiyat kalitesi olarak altında görülebilir ama benim için müthiş bir yazar. Benim için işte dedim ya en sevdiğim yazar. Çok da zaman geçti onu keşfettiğim günlerin üstünden. Yani epey roman hikaye de okudum ondan sonra. Bu ilk başlarda bana gelip yerleşen en iyi yazar bu adam hissinin üstünden işte epey epey bir şey okudum. Ama hep en sevdiğim yazar olarak o kaldı. Arada bir bu konuyu da düşünmüşümdür. Neden ben bu adamı bu kadar çok sevdim? Yani okumak, yazmak ve karşılaşmak gibi fikirleri yüzünden mi diye. Bunlar var. Ama sanırım esas bendeki karşılığı hikaye üretme gücü. Şimdi an üretme gücü Paul Auster'ın birçok yazarın üzerinde. Her şeyden önce de tesadüf üretme gücü. Şimdi onun kitapları bir tesadüf üretme makinesi gibi işliyor. Bir tesadüf şelalesi gibi çalışıyor. Hala da çağlayıp duran bir şelale bu. İşte insanlar kendilerini yanlış bir adımla Bilinmeyen bir numaradan gelen telefona cevap vermekle mesela ya da işte alelade yazılmış bir defteri okumakla kendini olayların içinde buluyor. Birçok romanı böyledir. İşte Ay Sarayı'ndan bahsettim, böyledir. New York Üçlemesi ilk romanları böyledir. Şans Müziği var adı üstünde. Yükseklik Korkusu var. Bir de sanırım ben onun bu 80'ler, bu hep saydığım romanları 80'ler sonu 90'lar başı kitapları. Sanırım Paul Auster deyince de ben esas olarak o eserleri görüyorum. Onun sonrasında epey bir kitap var da bunlar başlangıç eserleri sanki daha kendimi bulduğum kitaplar. Şimdi normal tabii bu da. Hep 20'lerinde 30'larında bir erkek kahraman var burada. Hayatıyla ne yapacağına daha karar verememiş bir kahraman ve önündeki yollardan birine giriyor. Ya benim gibi birisi için bununla özdeşleşmek çok kolay. Çünkü işte kendimi ben de herhalde orada görüyordum ilk okuduğum zamanlarda ve o hikayelerin içine giriverdim. Ve usta bir yazar olarak da, hatta ustam olarak da kendime onu örnek aldım, onu benimsedim. Bir de böyle hayatımda bir sürü Paul Auster anı oluştu. Hala da var. İşte örneğin kitapçılarda gezerken çok olur bana. Böyle kitaplar gidip gidip ararsınız. Hani işte bir kitapçıyı belki test etmek için sizin de bir kriteriniz vardır. Hakikaten merak ediyorum, sizin böyle bir kriteriniz var mı? Şimdi benim var, Paul Auster'a gidip bakarım ben. İşte A'dan Z'ye alfabetik dizilmiş kitapçılarda yabancı roman. Giderim işte yerinde duruyor mu Şans Müziği veya işte az önce anlattığım Ay Sarayı ya da işte daha da böyle bir test, daha da bir işte kalite testinden geçirmek istiyorsam Yazı Odasında Yolculuklar var mı? Brooklyn Çılgınlıkları var mı? Bunlar benim için birer ölçü. Mekana not vermek için bir işaret. Yani o kitapla, o kitapçıya not vermek için işaret. Şimdi kendim de yıllar önce bu Paul Auster karakterleri ilk okuduğum zamanlarda bir kitapçıda çalıştım. O zaman da işte kendimce bir sistem geliştirmiştim diyelim. Rafların eksiklerini tamamlamaya ilk ondan başlardım. İşte hep böyle yazardım şeyleri, eksik listelerine. Ay Sarayı bitmiş, hemen yenisini ısmarlayayım. İşte Vertigo bitmiş, işte Yükseklik Korkusu, hemen yenisini ısmarlayayım. Şans Müziği, hepsini ısmarlardım böyle. Yani ne yalan söylemeli, biraz daha dikkatli düzenlerdim onun sırasını. Böyle bir selam göndermiş gibi hissederdim kendimi. Yani kimsenin görmediği bir selam, kimsenin fark etmediği bir selam belki ama hele onun zaten hiç bilmediği bir selam. Benden New York'a, İstanbul'dan New York'a bir küçük selam. Böyle küçük bir jest geliştirmiştim onun için. Çünkü hakikaten benim hayatta en çok kıymet verdiğim şeyler hakkında hep o konuştu.
Bunlar da okumak, yazmak, karşılaşmak, bunları az önce de söyledim. Ve tesadüfler ve romanları, hikayeleri hep bunlar üzerine olduğu için sanki bir büyüğünüz size bunları anlatıyor. Ve bunu böyle çok büyük bir bilgiçlikle değil de bazı yolları işaret ederek anlatıyor gibi gelirdi bana. Hep o yüzden onu ayrı bir yere koydum. Şimdi mesela biraz önce Ay Sarayı'ndan bahsettim. İşte girerken o kahramanı Fogg olan kitaptan bahsettim. Şimdi bu çok Paul Auster'ın bu gücünün kristalleştiği bir kitap olarak görüyorum onu. Şimdi güzel de bir kitap. 1969'da biliyorsunuz insanlık Ay'a ulaşıyor. 20. yılında da Paul Auster bu kitabı yazmış. O da bu hikayeye bir selam gönderiyor. Yani insanlığın bu en büyük hikayelerinden birine. Bizde de Seçkin Selvi çevirdi. 1991'de yayınlandı. Hemen de yayınlanmış. Bu biraz önce dedim ya, tesadüf makinesi gibi çalışıyor Paul Auster kitapları. Şahikası da bence Ay Sarayı. Ve işte edebi dünyada Paul Auster'ı tesadüfler ülkesi diye bir yer varsa bu dünyanın içinde o ülkenin kralı yapan da bence Ay Sarayı kitabıdır. Jules Verne türü bir maceracılığın izinden gidiyor Ay Sarayı'nda. Ki onu da çok severim. Hani onun gibi tesadüfleri bir edebi imkan olarak kullanıyor. Hatta bence onun üstüne de koyuyor. İşte ben de herhalde tesadüfleri sevdiğim için bu kitabı da seviyorum. Ya kitabın içindeki kahramanların, ya kahramanın ismini Marco Stanley Fogg'un, işte Marco Polo'dan beslenmesi ya da Phileas Fogg'dan, bu 80 günde dünya gezisinin kahramanı, devri alemin kahramanı Phileas Fogg'dan besleniyor olması. Şu cümlelerle başlıyor Ay Sarayı. Onları aktarmak istiyorum. Çünkü hakikaten bir makineli tüfek temposu var. Bu tesadüfler de böyle arka arkaya sıralanıyor. Hemingway de böyle yazar. Ben bu şeyi severim, bu tarzı severim. Hızlı hızlı bir şey anlatma tarzını. Şöyle başlar. İnsanların Ay'a ilk ayak bastığı yazdı. O zaman daha çok gençtim. Yine de bir gelecek olduğuna inanmıyordum. Tehlikeli bir yaşam sürmek, kendimi zorlayabileceğim yere kadar zorlamak, oraya varınca da ne olacağını görmek istiyordum. Ama sonuçta bunu pek beceremedim. Azar azar param suyunu çekti, ev elden gitti, sokaklarda yaşar oldum. Kitty Wu denilen kız olmasaydı açlıktan ölebilirdim. İşte sonrasında bir tesadüfler silsilesi zaten. Hikayeyi onunla örüyor, onlarla örüyor. Tempoyu yükseltiyor, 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 yükseltiyor. Sonra kitabın elinizden bıraktığınızda da O güce, o tesadüflerin gücüne inanıyorsunuz. Yani çünkü bunu inandırmış size. Yani bu oku zaten esas mesele hikaye anlatmak değil hiçbir zaman. Hikayeye okuru inandırmak ve ne kadar tuhaf olsa da, ne kadar absürt olsa da, ne kadar sıra dışı olsa da tesadüflerin gücüne sizi inandırıyorsa tamamdır. Kalbiniz hayata açıldı demektir. Siz de denemek istersiniz o zaman. Siz de anlatmak istersiniz. Kilitli Oda kitabında Auster'ın kendi sözleri var. Der ki, hikayeler ancak onları anlatmasını bilenlerin başına gelir. İşte siz de bunu bilirseniz hikayeleri anlatmak istersiniz ondan sonra. Şimdi biraz önce işte bahsettim, kitapçıda çalışıyordum demiştim. Paul Auster'ın Cebi Deliğini de kısacık bir kitap bu. İş aralarında ayakta dikilerek okuyup bitirdim ben. Daha 19 yaşındaydım o zaman. Ve o kitap bana o kadar büyük bir yaşama sevinci vermişti ki hala da verir. Böyle her vesileyle insanlara o kitabı da öneririm. Cebi Delik bir tür otobiyografi, çok erken yazılmış bir otobiyografi. Yani yazarın daha böyle genç yaşında sönmüş heveslerine, denemelerine, yanılmalarına, işte o başarısızlıklar silsilesine yazdığı hem bir, nasıl diyelim, hem bir hayranlık ama bir yandan da bir bağımsızlık arayışı. Bütün bu hikayelerin içinde işte sadece bazı kitapları değil, şimdi okuduğunuz bazı sayfaları da unutmazsınız hayatta. Kitaplardaki bazı anları da unutmazsınız. Cebi Delik'te Paul Auster gençlik yıllarının başarısızlıklarını samimiyetle anlatıyor. Ben de onları okurken kendimi çok başarısız hissediyordum. Yani öyle hissettiğim bir dönemimdi. O halde hiç unutmuyorum. O yüzden de biraz büyük bir yaşama sevinci vermişti. Mazhar Alanson'un yazdığı dizeler var. Ana Yalnızlar Garı'nda MFÖ'nün. İşte çocuklarım, karım, kağıt, kalem, gitarım için onca çileye dayandım der. Böyle küçük yaşta sanki böyle çok büyük bir yük yüklenmiş, yolda yürüyormuşum gibi hissetmiştim. O kitabı da okuduğum zaman bir çileye dayanıyor gibi hissetmiştim kendimi. İşte genç bir adam yazmak istiyor. Ne olursa olsun yola devam etmek istiyor. Bu yüzden işte bir şeylere katlanıyor. Bir takım deliklere düşüyor. Bir takım çukurlardan çıkmaya çalışıyor. Cebi Delik onların kitabı. Bu anlatının da en hazin anı Auster'ın en büyük yarayı aldığı an. Çocukluğunda iskambil kağıtlarıyla bir beyzbol oyunu icat etmiş Auster. Gerçekten de böyle tuhaf bir yanı var. İşte beş parasız kaldığı günlerde de bu oyunu pazarlamanın bir yolunu arıyor ve buluyor da. Bir tane oyuncak fuarı var New York'ta kurulan.
Büyük, dünyanın en büyük oyuncak fuarı, ona gidiyor bir şekilde. Orada da bir oyuncak firmasının, epey de ünlü bir firmanın müdürüyle görüşüyor. Bunun için de epey ter dökmüş. İşte onun bir 5 dakikasına şey yapabilmek, yanında hazır bulunmak 5 dakika bile önemli bir iş. Neyse, bunu sağlamış, yanına gitmiş. İşte o 5 dakikasını kullanacak. Burada onun satırlarıyla anlatmak istiyorum. Daha doğrusu onları aktarmak istiyorum. Biraz uzun olacak. Şirket başkanıyla yaptığım görüşme, Amerikan iş dünyasının en kısa görüşmelerinden biri oldu. Adamın oyunumu reddetmesi pek canımı sıkmadı. Buna hazırlıklıydım. Olumsuz yanıtı bekliyordum ama herif bunu öylesine insanın kanını donduran, insan onurunu öylesine ayaklar altına alan bir tavırla söyledi ki düşündükçe bugün bile acı duyuyorum. Yaşça benden fazla büyük olmayan bu şirket yöneticisi ısmarlama dikilmiş şık kostümü, mavi gözleri, sarı saçları, sert hatlı ifadesiz suratıyla bir Nazi casus grubunun lideri gibi görünüyor ve öyle davranıyordu. Elimi lütfen sıktı. Ağzının ucuyla bir merhaba dedi. Odada yokmuşum gibi davrandı. Ne hal hatır sorma, ne havadan sudan bir giriş, ne de bir soru. Ne getirdiğimi bir görelim diye kestirip attı. Hemen çantama davrandım. Pro kutusunu çıkardım. Adamın gözleri öfkeden çakmak çakmaktı. Sanki ona köpek pisliği uzatıp koklamasını istemişim gibi bir hali vardı. Kutuyu açtım, iskambilleri çıkardım. Daha o zaman hiçbir umut kalmadığını, adamın ilgisini çoktan kaybettiğini anlamıştım ama attığım adımı sürdürmek ve oyuna başlamaktan başka çarem yoktu. Kartları karıştırdım. Üzerlerindeki 3 kademeli bilgilerin nasıl okunması gerektiği konusunda bir şeyler geveledim ve oyunu oynamaya koyuldum. İlk elin ilk yarısında bir iki top atışı yapmamdan sonra adam ayağa kalkıp elini uzattı. Tek kelime söylemediği için neden elimi sıkmak istediğini anlayamadım. Kartları açarak oyunun nasıl ilerlediğini anlatmaya devam ettim. Hatalı vuruş, isabetli vuruş, falsolu vuruş. Nazi sonunda elimi yakalayıp teşekkür ederim dedi. Ben olup biteni hala anlayamamıştım. Oyunun geri kalan bölümünü görmek istemediğinizi mi söylüyorsunuz dedim. Oyunun kurallarını daha tam olarak gösteremedim. Adam tekrar teşekkür ederim dedi. Artık gidebilirsiniz. Başka bir şey söylemeden döndü. Beni masanın üzerinde seyirli duran iskambillerimle baş başa bıraktı. Her şeyi toparlayıp pro kutusuna koymam bir iki dakikamı aldı ve işte o 60 ya da 90 saniye içinde dibe vurdum. Bugün bile ömrümün en aşağı noktası olarak gördüğüm çukura yuvarlandım. Seçkin Selvi'nin bu da çevirisi. Şimdi bu müthiş bir düşüş, müthiş can acıtan bir düşüş ve hakikaten bu Auster'ın bu yazdıkları benim de canımı acıttı. Bunu kişisel aldım. Niye bilmiyorum ama sanki bana yapılmış bir hakaretmiş gibi aldım ve ömrümüz bugününe kadar da yanında taşıdım bu kişisel hakareti. Ve ona göre düşündüm. Ona göre bazılarının hakkında, <laughs> bazı insanların hakkında bu ön bilgiyle düşündüm. Ya bu çok güçlü bir tavır. Bir yazarın bir insana böyle bir okura bu kadar dokunuyor olması çok güçlü. Hatta daha güçlü ne olabilir diye düşündürebilen bir güç. Şimdi böyle üzücü bir notla bitirmeyelim. Başka daha böyle daha neşeli, daha Paul Auster'a yaraşır bir anla bitirelim bu hikayeyi, ya daha doğrusu bu bahsi. Şimdi onun bir yazısı var. Neden Yazmalı? New Yorker'da yayınlanmıştı. Neden Yazmalı başlıklı bu makalede zaten tesadüflerden ve karşılaşmalardan da bahsediyor. İlhamlardan bahsediyor. Şimdi orada çocuklukta yaşadığı bir hikayeyi anlatır. Bir beyzbol oyuncusuna çok hayran olduğunu söyler. Bir gün onun bir şeyine gidiyor, maçına gidiyor. Büyükleriyle tabii, annesi, babası, başka büyükleri var yanında. Stadyum boşalırken bu oyuncuyla karşılaşıyorlar ve hemen yanına koşuyor çocuk Paul Auster. Ve diyor ki işte bana imza verir misiniz diyor. Oyuncu tabii der. Yani kalemin var mı? Auster'ın da o sırada kalemi yok yanında tabii. Annesine soruyor yok, babasına soruyor yok. Diğer yanındaki aile büyüklerine soruyor. Onlarda da yok. Adam da yani oyuncu da kalem yoksa imza da yok maalesef deyip gidiyor. Çocuk Auster da kahroluyor. İşte ağlıyor arabada eve dönerken. Ama sonra ne oluyor? Kendisi şöyle anlatıyor. O gecenin ardından nereye gitsem yanımda kalemimi de götürdüm. Cebime bir kalem koymadan evden çıkmamak bende bir alışkanlık haline geldi. Kalemle bir işim olduğundan değil ama hazırlıksız yakalanmak istemiyordum. Bir defa boşa düşmüştüm. Bunun yeniden yaşanmasına izin vermeyecektim. Hiçbir şey değilse bile yıllar bana şunu öğretti. Cebinde bir kalem varsa günün birinde onu kullanmaya başlayabilirsin. Çocuklarıma söylemeyi sevdiğim üzere ben işte böyle yazar oldum. İşte böyle Paul Auster benim de en sevdiğim yazar oldu. Hep de öyle kalacak. Dinlediğiniz için sağ olun, hoşça kalın ve balık için teşekkürler.